Rulingame'ler şubesi bugün Minecraft'ta arkadaşlar tek komut bloğuyla Ender Dragon'a dönüşeceğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, sadece tek bir komut kullanarak Ender Dragon'a dönüşeceğiz arkadaşlar. Bayağıdan beri bu seri gelmiyordu. Hani yorumlarda birkaç tane görüyordum ben de, isteyen vardı arkadaşlar. Bir çekeyim dedim ve bu bölümde arkadaşlar Ender Dragon'a dönüşeceğiz. Bildiğiniz tıpkısının aynısı olacağız ve uçacağız arkadaşlar havada. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. İlk saniye videoyu beğenirseniz de beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. RGS videoyu beğenmeyi unutmayın. Öte yandan bu videoyu birazcık geç saatte çektiğim için çok fazla bağıramayabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 1.10 sürümünde çalışıyor, sadece diğer şeylerde çalışmıyor arkadaşlar. Kendimize hemen bir tane komut bloğu alıyoruz. Komut bloğu almak için de şu komutu yazmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle yaptığınızda komut bloğu gelecektir. Evet, geldi, tamam, birazcık geç geldi ama sonuçta geldi arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde, yazdığınızda gördüğünüz gibi bir tane komut bloğu veriyor ve bu komut bloğunu istediğiniz herhangi bir yere koyuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sağ tıklayıp açıyorsunuz ve CTRL V ile komutu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Komutun link açıklama kısmında var. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Daha sonra buradan needs redstone yazıyor. Bunu yaparsanız redstone koymanız gerekiyor. Bunu always aktif yapın ve done dediğinizde arkadaşlar olacak. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve go. Dın dın dın. Evet, daha gördüğünüz gibi Ender Dragon'a dönüşmedik. Sadece hazırlandı arkadaşlar. Ayarları yapıldı. Dragon Morph Command by Cimap. İşte burada makineyi sağ tıklayarak yok ediyorsun falan. Burada da YouTube kanalı falan var. Yapımcıyı gösteriyor arkadaşlar. Şimdi hemen nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bir malzemeler lazım arkadaşlar. Öncelikle bir tane Ender Pearl arkadaşlar, klasik Ender Dragon yapacağımız için bir tane de Dragon kafasına alıyoruz arkadaşlar. Dragon, evet, ejderha kafası, evet. Daha sonra bunlara böyle attığımızda gördüğünüz gibi bize bir iksir veriyor arkadaşlar ve bu iksir gördüğünüz gibi ismi Dragon Morph arkadaşlar. Bunu nasıl kullanıyorduk abi? Şöyle shift'e mi basıyorduk abi? Bir dakika, Q'ya basıyorduk ha. Şöyle ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ejderhaya dönüştüm, evet. Gördüğünüz gibi an itibariyle şu an ejderha aldım ve deli dana ejderhası gibiyim lan. Deli ejderha aldım arkadaşlar. Niye böyle oldu? Bir dakika. Bir dakika, quick buraya alalım. Bu çok deli oldu. Ha, birazdan düzelecektir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an an itibariyle bildiğiniz Ender Dragon'a dönüştüm arkadaşlar ve istediğim yere uçabiliyorum. Bayağı bir sesi geliyor. Benimki birazcık deli ejderha oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum ama deli ejderha <laughs> oldu arkadaşlar. Yani sizin belki böyle olmaz. Evet, gördüğünüz gibi bildiğiniz Ender Dragon'un aynısı oldum arkadaşlar. Hiçbir farkı yok yani. Sesi falan da geliyor. Arada sırada kükrüyor. İşte şey sesi falan da geliyor. Kanatlarının sesi falan da geliyor. Cidden efsane olmuş arkadaşlar. Tek problem hani çok aşırı büyük olduğu için şu FOV'a sığmıyor. Tavsiyem hani en yüksek FOV'da oynayın. Quick Pro'da oynayın arkadaşlar. Daha fazla olsa onda oynarım derim ama daha fazla yok yani. Gördüğünüz gibi çok efsane değil mi? İstediğiniz yere uçabiliyorsunuz. Evet, artık Ender Dragon olduk arkadaşlar. Şuna bakın ya. Abi sen Ender Dragon'u kesmek <laughs> falan çok zordu vallahi. Şimdi bildiğiniz Ender Dragon oluyorsunuz abi. Bakalım bayağı uçabilecek miyiz arkadaşlar? İstediğiniz yere uçabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada hiçbir sıkıntı çekmeden ve hani az önce test ettiğim kadarıyla ne denir ona, F5'te oynamanız daha iyi olacaktır. Böyle oynarsanız hani pek fazla bir şey göremiyorsunuz fark ettiyseniz. F5'te oynarsanız daha iyi olacaktır ve blokların arasından geçebiliyordu galiba. Deneyelim hemen. Birazcık laglı gibi oluyor, kusura bakmayın ama hani modun yapımcısı böyle yapılmış yani mod değil, böyle yapabilmişler ve gördüğünüz gibi blokların içinden geçebiliyoruz diyecektim ki arkadaşlar sıkıştık. Sıkıştık, evet ama geçtik yani bir nevi. Gördüğünüz gibi blokların içinden falan geçebiliyoruz arkadaşlar. Bakalım bir saldırabiliyor muyuz abi?
Evet, saldırı pek olmuyor arkadaşlar. Ateş şu an çıkartabilsek çok güzel olur ama hani Ender Dragon'un böyle bir özelliği, ateş çıkarma özelliği var mıydı bilmiyorum gerçi ama saldırsak falan daha iyi olabilirdi ama yine de böyle de cidden efsane olmuş diye düşünüyorum yani ben. Harbiden bildiğiniz abi ejderha olup oyunda uçabilirsiniz ya. Evet, bu hani bir yerden bir yere seyahat etmek için daha çok kullanılır. Daha başka yani bununla pek fazla oynanılacak pek bir şey yok arkadaşlar. Uçabiliyorsunuz yani sadece. Ama yine de benim açıkçası hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, Ender Dragon. Woohoo! Bakın bakın dans ediyoruz. Woo! Evet. Her neyse o zaman hani başka da gösterecek bir şey yok arkadaşlar. Birazcık kısa bir video oldu biliyorum ama hani yapacak bir şey yok. Beni teşekkürler diyor. Ben de seviyorum. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.